Merhabalar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı 3 adım AYT sınavlarından çok güzel 5 tane Kepler ve kütle çekimi ile alakalı soru buldum. Bunları birlikte yorumlayacağız ve çözmeye çalışacağız. Elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilir, yorum yapabilir ve abone olarak bana destek olabilirsiniz dedikten sonra hadi gelin ilk soruyla başlayalım. Demiş ki, birbirinin kütle çekim alanlarından etkilenmeyecek kadar uzak olan A ve B gezegenlerinin kütleleri sırasıyla M, 4M ve yarıçapları da R'ye 2R'dir. A gezegeninin merkezinden 2R uzaklıktaki bir X noktasının kütle çekim ivmesi Gx, B gezegeninin merkezinden R birim uzaklıktakinin de GY oluyormuş. Bizden de Gx bölü GY değerini istiyor. Burada ne yapabiliriz? Birazcık bakalım. Şimdi formülleri bir hatırlayalım isterseniz. Bu bakın dikkat ederseniz yüzeyin içinde bir formül ve yüzeyin içinde olduğu zaman biz G eşittir K çarpı D çarpı R'yi kullanıyorduk. Hatırlarsanız değil mi? Evet. Yüzeyin dışında olduğundaysa G eşittir gravitasyon sabiti çarpı gezegen kütlesi bölü ne olacak? Buradaki uzaklığın karesi olacak. Yani bu iki formül üzerinden değerlendirme yapmamız gerekiyor bizim. İsterseniz gelin hemen Gx kısmını bir bulalım. Gx yazacak olursak gravitasyon sabiti çarpı buradaki kütle m kadar bölü r kare. Uzaklığın karesi 4r kare. 4r kare. O zaman biz hemen şuradan bir ortak alan atayalım. GM bölü R kare cinsine biz G diyelim. O zaman Gx değerini G bölü 4 olarak tanımlayabiliriz. Bu bizim köşemizde dursun. Şimdi bakın GY değerine geçeceğiz. GY değerini de bulabilmek için şunu yapacağız. Bakın K çarpı D çarpı R değil mi? Evet. Peki yüzeyindeki tam şu yüzeydeki bunun çekim ivmesi nedir? Onu hesaplayalım isterseniz birlikte. Bakın yüzeydekini bulabilmek için de G yüzey diyelim. Eşit olacak neye? Buradaki gravitasyon sabiti çarpı kütlemiz 4m, yüzeyin yarıçapının karesi 4r kare eşit olacakmış buradaki G yüzeye. O zaman sadeleştirmeleri yaparsak şunlar birbirini götürecek diyebiliriz. Buradaki G yüzey değeri ne olacak? Gravitasyon sabiti çarpı M bölü R kare. Yani dikkat edecek olursanız G'ye eşit gelecek. Aynı zamanda buradakini şu şekilde de eşitleyebilirdiniz.
Buradaki GY değeri K çarpı D çarpı R olarak atamıştık ya. Eğer bu yüzey olsaydı buradaki 2R olacaktı ve maksimuma eşit olacaktı, yani G değerine. Fakat yarıçap yarıya düştüğü için, buradaki tek R değerine düştüğü için biz buradaki gravitasyon sabitiyle birlikte çekim ivmesinin de yarıya düştüğünü söyleyebiliriz. Yani burada bizden istediği Gx bölü Gy'yi yazarken Gx değerini G bölü 4 olarak, Gy değerini de tam merkezde yani R'ye R böldüğü için G bölü 2 olarak yazabiliriz. Bunları da yaptığımızda ne olacak? 2G bölü 4G'den cevabımız 1 bölü 2 gelecek Bursa seçeneği. Geçtik ikinci soruya. Demiş ki yine 11. soruya koymuşlar dikkat ederseniz. Güneş etrafında dolanan bir gezegen A ve B noktalarının çizgisel hızlarını VA VB olarak tanımladım. Açısal momentumları da LA LB olsun. Kütle çekim potansiyel enerjileri de EA ve EB olsun. Buna göre yukarıdaki denkliklerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bakın, doğru yanlış sormuyor. Hiçbir koşulda birbirine eşit olamayanı soruyor. Burada şöyle bir yorum yapabiliriz. A'ya ve B'ye gelmesini istiyorum gezegenin. Sırayla bu gezegeni isterseniz A'ya ve B'ye getirelim. Gezegeni buraya getirdiğimizde şu şekilde olacak ve Güneşle arasında ne olacak? Bir mesafe olacak. Buraya Rx diyelim. Aynı şekilde bunu taşıdığımda, yani dönmeye devam ettiğinde yörünge etrafında B noktasına gelecek ve B noktasına geldiğinde de Güneşle arasında RY gibi bir mesafesi olacak diyebiliriz. Buradaki Rx ve Ry hakkında herhangi bir bilgimiz var mı? Yok. O zaman bunlar hakkında kesin bir bilgi yapamıyoruz. İnelim şıklara şimdi. Çizgisel hızları demiş. Hız vektörlerine bakalım. Şimdi A noktasındayken hızının ben yörüngeye dik bir şekilde olacağını biliyorum değil mi? O zaman ben buraya VA diyecek olursam B noktasına geldiğimde de hızın aynı şekilde yörüngeye dik bir biçimde ne olmasını bekliyorum? VB olmasını bekliyorum. Dikkatli bakacak olursanız bunlar belki birbirine eşittir. Kütle hakkında ya da yarıçap hakkında herhangi bir fikrimiz yok. Ama bunlar ne kadar sayısal olarak birbirine eşit olsa da vektörel olarak birbirlerine eşit olmaları pek mümkün değildir. Bu yüzden kesinlikle yanlış kısmına bunu söyleyebiliriz. Yani bu kesinlikle yanlıştır. Pekala. Şöyle deseydi ne olurdu?
eşittir VB olarak, işte o zaman sorunun cevabı yukarıdakilerin hiçbiri olurdu. Hiçbiri kesinlikle yanlış değil olurdu. Çünkü ben yörünge hakkında herhangi bir bilgim yok. Aynı şekilde bakın açısal momentum yorumu yapalım. Açısal momentumu inceleyecek olursak buradaki I çarpı ne yapıyoruz? Omega diyoruz. Aynı şekilde B için de I çarpı omega diyoruz. Açısal momentumdaki eylemsizlik momentini şu şekilde yazabilirim ben. Mr kare olarak, değil mi? Ben kütle hakkında herhangi bir şey biliyor muyum? Bilmiyorum. Yarıçap hakkında herhangi bir şey biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman bunların birbirine eşit olma ihtimali de vardır, olmama ihtimali de vardır. Kesinlikle yanlış diyemeyiz. Aynı şekilde bakın potansiyel enerjileri hakkında da yorum yapamam. Çünkü potansiyel enerji içinde hem kütle gereklidir hem de nedir? Yarıçap bilgisi gereklidir. Yani bunlar hakkında herhangi bir fikrimiz olmadığı için bunların eşit çıkmaları mümkündür ama eşit çıkmamaları da mümkündür. Kesinlik belirtemediğimiz için cevabımız sadece bir Adana seçeneğinde gelecek. Geçtik 11. soruya. Dünya çevresindeki bir yörüngede dolanan bazı haberleşme uyduları yerden bakan bir gözlemciye göre konumları değişmeyecek şekilde yerleştirilir. Bu sayede yerküre üzerindeki uyduya yöneltilmiş terminal antenleri ile tarama işlemine ihtiyaç duyulmadan verimli ve ucuz bir haberleşme yapılır. Dünya çevresine yerleştirilen böyle bir uydunun hangi nicelikleri dünya ile aynıdır diye sormuş bize. Bunu da müsaadenizle şu şekilde değerlendirelim. Diyelim ki bir dünya olsun. Ya da bir gezegen. Fark eder mi? Fark etmez. Biraz yamuk oldu. Niye böyle oldu? Şöyle. Teknoloji işte. Bu benim dünyam. Şurada da bir merkez noktam var. Bu merkezden yüzeye olan uzaklığa ben R yüzey demek istiyorum. Ve şu kısma da bir uydu anteni koymak istiyorum. Bu koyduğum uydu anteni sinyalini yollayacak ve ne olacak? Dışarıdaki bir yörüngedeki uyduyla aynı zamanlı şeye olmasını istiyorum. Yani birbirlerine denk olsunlar ki konumları değişmesin. İşte burası önemli. O zaman bir yörünge belirleyelim dışarıdan. Onu da isterseniz siyah kalemle yapalım. Şöyle bir yörünge belirleyecek olursak, bakın. Yörüngenin mesafesi önemli değil bizim için. Aynı şekilde buradaki uyduyu da ben şuraya koymak istiyorum. Aynı renk kalemle yapalım. Bakın. Şöyle de bir uydu koymak istiyorum. Uydumu da yerleştirdim. Buradan gönderilen sinyalin bu uyduya anında iletilmesini istiyorum ve uydunun yarıçapına da ne diyelim? Şöyle R uydu diyelim. Güzel. Bunlardan hangi nicelikler birbiriyle aynıdır diye sorulmuş. Bakın, konumlarının birbirine göre yer değiştirmemesi için bunların hep aynı hizada dolanması lazım. Yani şöyleyse böyle, böyle, böyle bu şekilde ilerleyerek devam etmesi lazım. O zaman ben buradaki işlem için hangisini söylerim? Derim ki bunların açısal hızları eşit olsun ki aynı merkezli gibi davransınlar. Ve böylelikle de birbirlerinden hiç uzaklaşmadan hep aynı frekansta ilerlesinler. Aynı frekans kavramını kullandım. O zaman ne diyeceğim ben, bunların periyotları da birbirine eşit olsun ki biri birinin önüne geçip buradaki bozukluğa sebep olmasın. O zaman ben açısal hız ve periyodun birbirine eşit olacağını söyleyebilirim. Pekala. Çizgisel hız neden eşit olmuyor? Çünkü ben buradaki R'ye ve R uydu hakkında herhangi bir bilgim yok. Diyelim ki R'ye her koşulda zaten R uydudan büyük olacak ama eşit de olabilir. Buradaki çizgisel hıza bakarsak nasıl tanımlamıştık biz çizgisel hızı? Açısal hız çarpı yarıçap. Yarıçapın değişmesi buradaki çizgisel hızı da değiştireceği için burada birbirlerine eşit olması gibi bir yargı kullanamayız. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Denizli seçeneğinde gelecek. Yine 11. soruya koyulmuş bakın denemede. Demiş ki Ay dünya çevresinde yaklaşık çembersel bir yörünge üzerinde hareket ederken periyodu t'dir. Çizgisel hızının büyüklüğü ve açısal hızının büyüklüğü ise omega'dır. Ayın kütlesi daha büyük ve aynı yörünge üzerinde hareket ettiği kabul edildiğinde hangilerinin gerçekleşmesi beklenir demiş. Şimdi burada şu formülü hatırlamamız lazım. Çekim her zaman dünyanın kütlesine bağlıdır. Yani şunu diyeceğiz. Ayın kütlesi etkisiz olacak. Peki bu etkilememe durumu nereden geliyor? İsterseniz onu bir birlikte değerlendirelim. Şu benim dünyamın yüzeyi olsun. Tamam mı? Şu da ayın bulunduğu yüzey olsun. Şu şekilde ay ne yapacak? Hareketine devam edecek diyebiliriz. Aynı zamanda ay hareketine devam ederken şuradan bir VA'lık hızı var. Güzel. Şimdi inceleyeceğimiz kısım bunlar arasındaki etkileşim. Bakın şöyle bir yarıçap belirlersek aynı şekilde bu dünyanın merkezine ilerlesin. Buradaki yarıçapımız ne olacak? R ay diyelim isterseniz daha anlaşılır olsun. Ya da Rx diyelim. Şu da RY olsun bakın. Hem dünyanın hem de ayın merkezleri arasındaki yarıçapları oranladım şu an. Çok güzel. O zaman bunlara etki eden kuvvetleri bir ne yapalım? Gösterelim.
Buradaki dünya ve ay arasında ne oluyor? Bir merkezcil kuvvet oluyor. Aynı şekilde bu kısımda da ne oluyor? Bir F çekim kuvveti oluyor. Bunların birbirine eşit olmasını bekliyor muyum? Ben bekliyorum ki bu bir sirkülasyon halinde devam etsin. O zaman dünyanın uyguladığı çekim kuvvetini ben nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. Gravitasyon sabiti dünyanın kütlesi çarpı ayın kütlesi bölü ne olacak? Uzaklığın karesi, yani R kare. Eşit olacak buradaki merkezcil kuvvete. Onu da nasıl yazabilirim? Derim ki ayın kütlesi çarpı burada omega kare R olarak kullanabiliriz. Hemen onu göstereyim. Buradaki merkezcil ivme değerini bulurken isterseniz omega kare R olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de ne olarak kullanabilirsiniz? V kare bölü R olarak kullanabilirsiniz. Açtığınız zaman zaten V değerini omega kare R kare olarak buluyorsunuz. Bir basamak sadeleşince bunu veriyor. Ben payda da yarıçap olsun, birbirini götürsün diye alttakini kullanacağım. O zaman şunu diyeceğim. V kare bölü R. Çok güzel. Bir içler dışlar çarpımı yapalım mı? Yapalım. O zaman ne olacak? Bakın dikkat ederseniz şuradaki A ve buradaki birbirini götürecek. Ben çizgisel hıza ulaşmak istiyorum. O da gravitasyon sabiti çarpı dünyanın kütlesi hem dünya bölü R olacak. Bu da neye eşit oldu? V kare değerine eşit olmuş oldu. Çok güzel. O zaman ben neyi anladım? Ayın kütlesinin buradaki hız üzerinde bir değişiklik yapmayacağını anladım. Peki hız üzerinde değişiklik yok. Ben açısal hız çarpı yarıçapın hıza eşit olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Hızda değişiklik olmadığında, yarıçapta da değişiklik olmadığında açısal hızda da değişiklik beklenmez. Bu yüzden çizgisel hızı V'den büyük olur ve açısal hızı omega'dan büyük olur, hatalıdır. Ama periyodun değişmemesi doğrudur. Neden? Çünkü periyot değişmiyor ki buradaki değerler de değişmiyor. Çünkü dikkat ederseniz formülümüzde 2 pi r f var. Buradaki çizgisel hızın formülünde. Değişmesin ki bunların birbiri arasındaki denklik sağlanmış olsun. Umarım aktarabilmişimdir. Yani böylelikle cevabımız Bursa olacak. Bir şey değil mi? Güzel bir soru. Buna hemen bir AYT 2023 yazalım. Geçelim mi diğerine? Hop, geçtim. Şimdi demiş ki bir K gezegeni Güneş etrafında eliptik yörüngede dolanmaktadır. X, Y noktasına geliyor. Tamam.
İlk buraya geliyor. Ardından ne olacak? Dolanıp buraya gelecek ve burada da hızı Vy kadar olacak. Hızların şeyleri birbirinden farklı yönleri. Gezegeni güneşe birleştiren yarıçap vektörünün birim zamanda taradığı alan, bu değişir mi? Değişmez. Neden? Çünkü buradaki alanlar kanununca korunmasını bekliyorum. Çizgisel momentumun büyüklüğü, bakın çizgisel momentum demiş. O zaman ne diyeceğiz? Buradaki kütle çarpı hız değişimi benim için çizgisel momentum verir mi? Verir. Hızdaki değişiklik var mı? Evet, bakın ne bekliyoruz biz? Güneşe yaklaştıkça hızının artmasını bekliyoruz. Çünkü yarıçap azalıyor. O zaman ne olacak burada? Çizgisel momentum büyüklüğünde de bir değişiklik olacak. Toplam enerjisi korunur mu? Korunur. Evet. Çünkü mekanik enerji gibi düşünelim. Dışarıdan bir kuvvet etki etmediğinde ne olacak? Buradaki enerjinin korunmasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle alanlar kanunundan da bir örnek gösterelim isterseniz. Bakın. Çizgiyi alayım. Şimdi güneş ve buradaki taradığı alan hakkında yorum yapmak istiyorum. Şu kısmı tarasın. Bu VY kısmında ilerlerken de diyelim ki şu kısmı tarasın. Alanlar kanunu der ki burada yarıçap vektörünün taradığı birim zamandaki alan her koşulda aynıdır ve değişmez. Yani şuraya SA diyecek olursam bu kısmında SA olmasını beklerim. Buna göre de birinci öncülü doğrulamış olduk zaten. Evet, elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Umarım sizin için faydası olmuştur. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.